İddaaplus kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. beş Eylül Cumartesi'nin Uluslar Ligi iddaa tahminlerimizi sizlerle paylaşacağım. Tahminlere geçmeden önce Bahisteyiz dört forumumuzdan biraz bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz üzere her videonun açıklaması kısmına linkini bırakıyorum forumumuzun. Çok güzel ve kaliteli bir futbol muhabbet ortamı söz konusu. Çeşitli rollingler ve ödüllü kuponlar sürekli yapılıyor. Herkesi oraya bekliyoruz diyorum. Ee, bildiğiniz üzere milli takımımız da o gün Macaristan'a bir sıfır yenilmekten kurtulamadı bu ligde. Ve e, Uluslar Ligi'nin aslında yapılış amacını da birazcık e, anlamışızdır diye düşünüyorum şu açıdan. Dünya Kupası'na gidecek sadece iki takım çıkıyor. Yani genelde zaten Dünya Kupası'na gidene kadarki süreçte milli takımların yaptığı hazırlık maçları gibi düşünebiliriz aslında. Böyle müthiş iddialı, müthiş e, zorlayıcı ve takımların ciddiye aldığı maçlar olmuyor açıkçası ki sonuçları da oldukça e, ters gelebiliyor, onu söyleyelim ilk başta. Bugün iki maç var. yirmi bir kırk beşte başlayacak ikisi de Bel- Danimarka Belçika ile karşılaşacak. Belçika'nın çok genç ve diri bir kadrosu var. E, bu maçı kazanacaktır diye düşünüyoruz biz. iki on oranıyla Belçika'yı değerlendirebilirsiniz. Bir diğer karşılaşmamız ise yine yirmi bir kırk beşte Portekiz Hırvatistan'la karşılaşacak Portekiz'de. Ee, bol gollü ve güzel bir maç olmasını bekliyoruz bizler. İki takım da çok golcü çünkü bir de birbirleriyle karşılaştıklarında da rahat gol bulabiliyorlar. iki on iki oranından iki buçuk üst tercihini kullanabilirsiniz. Toplam oranımız dört kırk beş. Bu kuponu değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Yarının karşılaşmalarında ise altı Eylül pazar tahminlerimizde İsviçre evinde Almanya'yı konuk edecek. Almanya bildiğiniz üzere ilk maçta İspanya'yı bir sıfır yenmeyi başardı. İnanılmaz güzel futbol oynuyorlar ve gerçekten altyapıdan e, gençlerin de desteklenmesiyle çok güzel bir kaliteli kadroya sahip oldu Alman milli takımı diyebiliriz. Ki disiplinden hiç kopmuyorlar. Bildiğiniz üzere Bayern Münih'le de Şampiyonlar Ligi'ni almayı başardılar bu yıl. Ee, Almanya kazanır diye düşünüyoruz biz. bir doksan oranıyla bunu değerlendirebilirsiniz. Yarın da bizim gruptaki maçta saat on dokuzda oynanacak karşılaşmada Macaristan evinde Rusya'yı konuk edecek. Bakalım nasıl olacak, ilk maçta Rusya'da üç puan almayı başarabilmişti. iki buçuk üst olur, bol gollü güzel bir karşılaşma bizleri bekliyor diyoruz biz. iki on iki orandan değerlendirebilirsiniz. Toplam oranımız dört sıfır iki arkadaşlar. İlk başta da söylediğim gibi Bahisteyiz dört forumumuzu herkesi bekliyoruz. Linki açıklama kısmına bırakacağım. Umarız güzel ve kazançlı bir hafta sonu olur hepimiz için diyorum. Sosyal medyada da bizleri İddaaplus ve Bahisteyiz olarak takipte kalabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere.